Ben çok fakirim. Bundan önce bir tane eş çalıştım anne biraz. Geliştim böyle. Bana bu kadar eşya verdi. Arkadaşım horoz beslenmiyor. Nedense beslenmiyor işte, anlamıyorum. Beslenmiyor. Ama sakın vurma. Canı acır. Yavru beslenmiyor zaten. Yavru annenin sütünden besleniyormuş. Annem babam varken bir aya internette.
Tabii ki de yalan. To- Minecraft'ta tavuk bir küçük havuzlar, horozlar, tavuklar tohum alıp onu büyütüp çiftleştirebiliyorsunuz. İki tane olunca. Tabii ki de bu yalan. Daha tabii eskiden oynuyordum. Ve o küçükken değilim, sesimi değiştirdim orada.
Tamam. İnek gördüm. Geber. Pis inek.
Geberteme çok adamlar. Gebertersen sen sonra sen de geber, geberirsin.
Pardon arkadaşlar. Ha, tamam.
Çok güzel bir şehir. Bu yaşı çok güzel bir şehir. Şehir şehir.
Aslında aslında işte şehir değil.
Acaba
Sadece bir ev var, o kadar. Neden öyle dedim hiç bilmiyorum.
acaba çok eşya verirsem bana daha çok para verir mi ki? Bayağı bir eşya toplayacağım, adama vereceğim birazını. Çünkü bana ne lazım yani eşya? Beyaz odunları kendime, beyaz odun veririm adama, siyah odunları da kendime alırım.
Bana ödül olarak ne verecektin?
Yine fakir olduğum için çok bir şey veremeyeceğim ki. Şimdi beyaz odunları şöyle elime alayım. Tavuk, ben inek de pişirmiştim, ineğimi. İnek alayım şuradan. Adama da koyun vereyim bir tane. Ha, ağaç düşmüş, onu da vereyim. Vereceklerimi şimdi alayım şuraya. Yok, bu et değil, bir soyabileyim. Biraz et topladım da onlar bende kalabilir mi dedim. Abiye.
Abi zaten et veriyor ya. Vereyim ben bir tane et. Dur çiçek vereyim de. Erman olsun abiye. Koyun görmüştü. Koyun nereye gitti Allah Allah. Neyse. Toprak zenginlerin işe yaramaz ama yine de üç tane vereyim.
Fakir. Fakir.
Dur birisi bana sesini. Efendim.
Nerede?
Efendim zengin.
Neredesin?
Dur geliyorum.
Buraya gel.
Ay,
Çabuk buraya gel neredeyse.
dur geliyorum, evi kaybettim. Ah gördüm gördüm. Gördüm gördüm. Şuraya kapı yaparım. Ha, yanlışlıkla eşyalarını aldım.
Zengin be, ben sana hediye olarak verdim onları.
Ha, teşekkürler.
Keşke alsaydın.
Dur sana eşya vereceğim ben de sana.
Dur dur dur, sen vermene gerek yok. Ben de zaten
Ama hediye olarak vereceğim, topladım. Şimdi neler vardı? Ee, şu vardı. Başka ne vardı?
Aa, şu hediyemi de veremedim.
Şu vardı.
Pardon.
Dur sana eşya atacağım.
Ben de sana hediye vereceğim. Sağ ol. Ağaç ne alaka?
<laughs> Ne yapayım? Büyütürsün.
İyi neyse şükür.
Dur bir tane daha hediye vardı, attım. Dur bir de şunlar var.
Oğlum ben onları ben sana verdim.
Bir de şu var, şunu ben ben sana toplamıştım. Bak şu. Onu ben topladım ama. Ben gittim orada topluyordum, sen çağırdın. Şuraya ben bir tane şu koyayım da bari. Buradaydı zombi olmuş. Hayır bana çok para eşya vermiş.
Yani hakkını vermek lazımmış diye.
Abi teşekkürler, zırhımı tamamladım. Çok güzel oldu. Oraya kapı yapacağım ben bir tane. Şuradan kapı yapayım. Kapı de tamam. Tamam. Şöyle kapatayım çıkartın. Aa teşekkürler abi.
Bir şey değil, ben birazcık iyi dolanacağım.
Abi ben kendim et topladım da yine çekip çok güzel oldu.
Şimdi orada teşekkürler abi diyorum da. Benim ona verdiklerimi o bana geri verdi. Ben teşekkür ediyorum. Çok saçma.
Oraya kapı yapacağım ben bir tane. Şuradan kapı yapayım. Kapı de tamam. Tamam. Şöyle kapı deyip çıkartın. Aa teşekkürler abi.
İşte dediğim buydu. Benim eşyamı o geri verdi. Çok saçma.
Bir dolanacağım. Sonra kendim.
Şöyle. Abi ben kendim et topladım da ne dedim üç tane.
Ama bir de chest koydu.
İki tanesi bende kalabilir mi?
Galiba o da teşekkürler dedi. Evet. Video bay bay demeyi unutmuşum. Ben onun yerine like atmayı unutmayın. Bay bay. Abone olmak çok da zor değil. Şuradan tıklayıp şunu tıklayıp yandan zil işaretine tıklıyorsunuz. Bu kadar. Çok basit. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay. Ho- Ay pardon pardon pardon. Sağlıklı kalın. Hoşça